Hepinize merhaba arkadaşlar, ben etkari. Bugünkü videoda şey telebridge yapan yapmaya çalışan eee, takipçimle video çekeceğiz. Nasılsın?
Evet. E, çok iyi, çok iyi hissediyorum.
<laughs> Çok heyecanlısın değil mi?
Öğreneceğim değil mi? Ç- Öğreneceğim bu videoda değil mi?
Evet, bu videoda öğreneceğim. O zaman öğrenmeden oyuna geçelim. <laughs>
Kurallar nedir? Tele yapmak için.
Teli yapmak için drag click yapman lazım.
Roccat Kone Pro var bende, olur mu?
Oo, o olmaz. <laughs>
Hayda. Hangi mouse olmalıyım? Ben de bütün mouse'lar bulunduruyorum.
Oo,
Hayalim telebridge yapmak.
hayalin telebridge yapmak. Bana abone misin?
Telli sayılır mı?
Bakayım.
Bak şöyle bir şey var. Ay yapamıyorum pek ama. Olsun.
Aa, o sayılmaz, onu yapma.
Hayda.
Evet, benim takipçim olduğu için Scott Elin hocasında. Değil mi? <laughs>
Roccat Kone Pro var bende, olur mu? Başladık mı sizlerle beraber? Timur Kaymak'la ile takım oluyor.
Takıma telebridge yapabilecek misin? Öğrendin mi? Bu evet demek herhalde.
<laughs>
<laughs>
Hypixel ya, Hypixel. Severim ben Hypixel.
Ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Oo, nasıl öyle? Aa!
Sonra şöyle hop hop hop. Space Limit'i yiyor ama. Müthiş bir Muhammed oy, Muhammed, Muhammed, Muhammed. Camdan korkutucu canavar korku filmlerdeki gibi insanların kabuslarını.
Muhammed arkadaşlar matematiği ama cümle kurmakta birazcık sıkıntısı var. Aa, ben de düştüm Muhammed.
Ben geldim sana. Gone Pro var bende, olur mu?
<laughs> Hadi. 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 Aa, nereye geldim?
Sermeye vakti.
Mehmet gücü. Oo, bakın. Gördünüz mü hareketi? Onlar skill'li aslında. Düşmedi orada.
Ha. Sonra düşüyormuş gibi.
Bak bak bak.
Space Limit'i yiyorsunuz, sonra görünmezlik içiyor. Muha şey Mehmet. Mehmet görünmez.
Aa, yanlışlıkla Mehmet'e vurdum.
Mehmet, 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 Mehmet öl Mehmet, Mehmet, Mehmet. Ne ölmez bir şeysin Mehmet. Mehmet.
Gel lan Mehmet buraya. Mehmet.